Selamlar canlarım. Bugün yine Oscuri'deyiz. Çok farklı bir muhabbet yapacağız burada. Şimdi random birini reconlayacağım, tamam mı? Adam tek başına geziyorsa falan. Direkt böyle recon'dan mikrofon basacağım. Diyeceğim ben bir dilekçiniyim. Şu an benden tek bir dilek hakkım var. Bunu yap, gerçekleştireceğim. Adam da tabii bir şey isteyecek. Biz de bunun tam tersini yapacağız. Hadi o zaman ilk kurbanımızın yanına bir gidelim. Christopher. Christopher.
He.
Ben bir dilekçiniyim. Benden bir dilek hakkın var. Ne istersen iste, gerçekleştireceğim.
Tamam. AK ver.
AK. Tamam. Bunun tersi olarak şöyle bir şey yapalım. Dildo var mı item olarak Batuhan?
Var var.
Ver bana onu. Ben yanına gideyim ya da ver direkt. Quota 4. Evet, ben dilekçiniyim demiştim sana, gel gel.
Bir dakika çok bir dakika.
AK istedim benden. Ben de sana dileğini gerçekleştirdim. Hadi bakalım, görüşürüz. <laughs> Recon 4. <laughs> Ben gittim. <laughs> Tamam. Şimdi şurayı bir tünelim. Pişt sen. Yusuf. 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 Kimsenin olmadığı bir yere geç. Sana bir haberim var. Kimse görmesin ama. <laughs> Tamam. Bak ben bir dilekçiniyim, tamam mı? Şimdi benden ne istersen bunu gerçekleştireceğim. Söylemen yeterli. Donate araba. Donate araba mı? Tamam, burada bekle, birazdan alıp getiriyorum.
Şöyle bir külüstürü verelim mi?
Aynen, bir külüstür çözsene mi? Önce inanmadın değil mi? Sana donate bir araç vereceğim şimdi. AKM'i ver lan yalancı cin. <laughs> Yo. Hazırladın mı?
Bakıyorum külüstüre.
Faggio, bir tane Faggio satın al ya. Varsa. Hangi arabadan vereyim Yusuf? Sonuçta dilek bir şans. Bir şans dilek hakkım var, onu da vereceğim. Fark etmez. Tamam. Beklersen eğer getiriyorum. Aga be, gönüllerinde koparsa diyor. Kardeşim gönlümden bir tane Faggio kopuyor.
1630.
10 630 değil mi?
Aynen.
Tamam. Kardeşim hayırlı olsun. Yeni donate araban. Tamam. Bunu şey yap. Sakura diye bir adamın bu. Rica ederim bunu sellesin sana, tamam mı? Hadi bakayım, görüşürüz. Haydi o ne yapıyor? Aha. Pişt pişt pişt. Bak bir daha admin. Şimdi Ethem, bugün şanslı günün. Benden bir dilek hakkın var. Söyle hemen yerine getireyim. Düşünüyor. Çabuk ol, zamanım daralıyor. Helikopter mi istiyorsun? Tamam, bekle. Bir konudan çıkayım.
Küçük bir helikopter var, onu vereyim mi?
<laughs> Ver. ID söyle.
Oluşturalım önce abi.
Hazırsan ulaştırıyorum. Ama bak kimseye vermek yok, sen kullanacaksın. Tamam mı?
705 abi.
705.
Aynen.
Ya hadi hayırlı olsun. Kavdesim olan bu. Tamam hadi. Hadi kolay gelsin. Lan lan. Kaldır elleri.
Ne oluyor?
Dur dur dur, tamam sakin. Polis yok ortada. Uzaklaş, arkaya doğru geç.
He?
Evin arkasına geç. Paketlemenin arkasına geç. Sana bir sürprizim var.
Oğlum niye iki kişinin sesi geliyor lan?
Ya.
Şş, ben bir dilekçiniyim, tamam mı? Bak iyi dinle beni. Şimdi bana bir dileğini söyleyeceksin, yerine getireceğim.
Polis lan.
Anlamıyorum ki abi.
Ne istersen yapacağım.
Harbi mi? Gerçekten.
Evet, bir şey dile benden.
Sonsuz param olsun.
Sonsuz parasını istiyormuş abi.
Peki bir şey soracağım, bir şey soracağım.
Sor.
Ha admin var. Burak sen misin?
Geçmiş olsun. Sesin geç olsun.
Yeni fark ettim oğlum. Oğlum benim jeton yeni düştü ama en sonunda düştü ama öyle düşün ha. Oğlum ne zeki adamım ha.
Sesin geçmiş olsun. Ben bir şey soracağım.
Evet Burak, sendeyiz.
Dilek hakkı dileyebiliyorum. Mesela 3 dilek hakkı, sonsuz dilek hakkı.
Hayır, onu dileyemez.
Ben de dilek dilemek istiyorum beyefendi.
<laughs> Hadi Burak, zamanın daralıyor.
Ben de dilek dilemek istiyorum.
Tek bir dilek hakkın var. 10.
Tamam tamam, sonsuz param olsun. Sonsuz param olsun. Sonsuz.
Sonsuz para, tamam geliyor. Sonsuz para dedi. Go to 14. Evet şimdi. 14 31.
Ama geldi lan. Adam amına.
Harbi geldi.
Slash do verilen para sonsuzdur. Evet, gün geçmiyor ki dilekler yerine getirirsin, iyi günler.
Bilmiyorum. Bak bakayım. Bakayım sonsuz sonsuz.
<laughs> Sonsuz sonsuz diyor.
Yok.
Şanslı günündesin Yusuf. Ben bir dilekçiniyim. Tek bir dilek hakkım var. Yerine getireceğim.
Kim orada?
Ben bir dilekçiniyim. Beni göremezsin.
Yanıma ışınlan, adminsin belki, yanıma ışınlan.
Son kez söylüyorum, son hakkın. İstediğim bir şeyi gerçekleştireceğim.
İyi iyi. İstediğimiz şey.
Evet, ne istersen bir hakkın var.
Şey olabilir mi? Her şey olabilir mi?
Evet.
Birliğimize yardım edin.
Ne yapalım?
Birliğimize manevi yardım edin.
Maddi ve manevi silah. Tamam, getiriyorum. Bir tane daha değil. İki tane dildo versene.
Hemen vereyim.
ID 46.
Al oha.
İnanmadın değil mi?
Ay ya. Aa! Neydi o?
İn araçtan in.
Mert abi sen?
İne de AK vereceğim hadi.
Mert abi sen misin?
İn in hadi in.
Abi sen nasıl bir kralsın?
Sen de in Yusuf.
Yusuf, Yusuf, Yusuf'in.
Birer tane AK.
F5 var, F5 var, F5, F5, F5.
Sabit durun şimdi. Sabit durun.
Mert abi sen misin?
Evet. Bu senin AK'n, bu da senin AK'n. Hayırlı olsun.
Abi yapacak zaman mı gözünü seveyim.
Dilek de, yani bu dilekler öyle bedava olduğu için şey olabiliyor. Hadi iyi roller.
Mert abi.
<laughs> Ay çok eğleniyorum. Cengo. Bakma etrafına, bakma. Ben bir dilekçiniyim.
Neredesin? Ben görmüyorum.
Göremezsin, ben bir dilekçiniyim. Manyak. Şimdi beni iyi dinle.
Dilek mi dileyim? Dilek mi dileyim?
Evet. Şimdi bir dilek hakkım var. Ne istersen gerçekleşecek.
Ya ne dileyim?
Para mı istiyorsun?
Evet istiyorum. Para istiyorum kanka, para istiyorum.
Para. Ne kadar para?
Ne kadar? Kanka 30 oluyor mu?
Olur tamam. Bak şimdi. 29'daydı. Atamadım. Şimdi Cengo şöyle yapıyoruz.
Ne?
Parayı tümlemeden veremiyorum. Şu an 99 milyon var. Sen bana 1 milyon veriyorsun.
Tamam.
Bunu 100 milyon yapıp sana veriyorum. Aga be, bir saati var atamıyormuş. İyi tamam, hadi ben vereyim. Acıdım buna, 5 milyon vereceğim. Normalde konsept bu değil de. Ne verdim? 50 milyon verdim. Ananı avradını. İyi, buradan sana selam olsun. Ben sana para vermiş olayım kardeşim. Benden sana helal hoş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Cin dedik yani, yaparız kardeşim, hadi de görüşürüz. <laughs> Yanlışlıkla para verdim adama ya. Püh. Gençler ayrıyetten Ramazan kutusu getirildi. Slash kutu aç yazıyorsun. Vay vay vay, gelen paraya bak. Gelen paraya bak. Hala aklınızda bulunsun, böyle güzellikler de oluyor.